Melek. Neredeyiz? Vapurdayız.
Evet.
Ne vapurundayız?
Kadıköy.
Evet. Oranın
Ve burada bir tane yapboz var.
yapboz var. <laughs> Yarım saattir uğraşıyor onu yapmaya. Hadi Melek, yapabilirsin. Vapur gelmeden Kadıköy'e. Ah, süper.
Şimdi doğru mu annesi?
Evet Melek, çok az kaldı.
Anne şimdi doğru mu?
Tamam.
Oluyor. Bir dakika. Şunun şunun yer değiştirmesi gerek.
Tamam tamam, hadi devam et. Tamam. Tamam tamam, az kaldı.
Anne kafayı yiyeceğim şimdi.
Tamam, o zaman bunu buraya alman gerekiyor. O zaman bunu buraya doğru taşıyacaksın.
O doğru değil mi?
Değil mi? Önce ha.
Ya bozmak gerekiyor yani.
Hadi. Tamam. Bu burada sabit. Evet. Hadi koy. Tamam. Tamam, bu da böyle.
Hayır, bu burada.
Bunlar bu yer değiştirecek şimdi.
Anne dur. İki saniye. Yani doğru yapmamız için bozmamız gerekiyor. İlla.
Melek, biz seni burada bırakalım vapurdan. Tamam, şimdi şununla şunu yer
Geliyoruz, çok az kaldı ya.
Şununla şunu yer değiştireceğiz. Bak şimdi böyle. Hadi yap. Yapabilirsin Melek.
Bak şunu şunun yer değiştirmesi gerekmiyor mu?
Ya.
Bir dakika.
Hadi yap kızım. Ben bir yere kadar götürdüm. Tamam, çok az yer kaldı işte.
Şunu şunu. Bir dakika anne, sen bırak.
Tamam hadi.
Tamam, ben şunların nerede olduğunu biliyorum Allah'tan.
İlk yaptığında çok bozuktu. Bir yere kadar getirdim. Tamam tamam, hadi güzel gidiyorsun. Tamam. Şunu aşağı indir.
Anne bak. Anne bak sıkıntı işte.
Tamam. Tamam. Tamam, az kaldı. Bakayım bakayım bakayım.
Bismillahirrahmanirrahim. Bunu bu buraya, bu buraya.
Bu nereye? Bu buraya mı acaba? Öyle mi?
Bu buraya. Bunlar ikisi altta, bunlar ortada olması gerekiyor.
Hmm.
Burası boş kalacak.
Tamam dur, biraz daha deneyelim. Biraz daha deneyelim. Tamam, tamam. Yap bakalım. Az daha kaldı.
Ya arkadaşlar yapamıyorum ya.
Bence yaparsın Melek. Hadi.
Bir dakika.
Aha, bitti bitti.
Melek.
Sonunda Allah'ım ya.
İyi vapurda gel.
Ter akıyor arkadaşlar, ter ter. Şöyle bak.
<laughs> Ama hava sıcak baksana.
Evet.
Melek, tebrik ederim seni.
Sonunda bir işi becerebildim.
Olur mu? Sen zaten hep yapıyorsun bunlardan.
Hı hı.
Başka çocuk gelip bozacak biliyor musun?
Evet gelecek çünkü ağlamıştı. Şey yap, ben yapamayacağım.
<laughs>
Bye bye.
İyi o zaman.
Bye bye. Paylaşmayı unutmayın.
Çantanı...
Bildirim tuşuna basmayı unutmayın. Bir de like atmayı, abone olmayı da unutmayın.
Hmm.
En önemlisi kanala da abone olun.
Evet.
Videoya değil sadece kanala da.